Evet arkadaşlar, bugün Bedwars 2 kişilik oynuyoruz. Videoya hoş geldin Esil'im.
Hoş bulduk.
Abi tipe bakar mısınız ya? Oo.
Abi bayrak ve gözlük kırmızı ya.
Evet, sen o gözlükleri yanlış takmışsın Ali Selim.
Ya abi.
<laughs>
Çok az yanıma geliyordu, düştü.
Gözlerin senin aşağıda kalmış.
Aynen.
Hadi geliyorum ben de, aynen turkuaz. Efendim?
Sana tam uyuyor, bana hiç güzel bir şey uyuyor.
Aynen. Hadi devam et bakalım.
Bana
Çok çıkmasaydın. Neyse devam et, tamam, düz devam et. Düz devam et, TNT atarız, hallederiz. Tamam hadi devam. Hadi hadi ya.
abi dedim hayır, space basmadı.
Ben de düştüm Ali Selim.
Aferin.
Ben de düştüm ama kırdım. Ah be. Tamam olsun olsun, hiç sorun değil.
Yine
En azından kırdık.
aynen. Sen öbür yana gidebilirsin. Ben de.
Sen onları mı bitireceksin?
Evet.
<laughs> Sen öbür yana gidebilirsin, ben onları öldüreceğim diyor bak çakal.
Çakal deme.
Geliyorum Ali Selim.
Gelme git.
Aa, ortada pembeler var Ali Selim.
İntihar etti.
İntihar mı etti? Bunun bir tanesi yukarıda ama.
Bir tanesi intihar
Bunun bir tanesi yukarıda.
öldü. Ah!
Ben <laughs> öldürecektim ya.
Ama
Tamam sen mouse'u ayarla de. Ben bir elmaslara gideceğim Ali Selim, tamam mı?
şey hadi git.
Elmaslara gideceğim. Oradan bir kılıç set falan açarız. Şurada morlar var.
Aynen.
Turuncuyu bitirmişler. Neyse ya, hallederiz herhalde. Ama pembeler ortaya...
Ya yine öldüm ya, bu ne ya?
<laughs> Pembeler ortaya gitti. Sıkıntı çıkabilir. İstersen mavilere gidelim. Bizim base'in öbür tarafına.
İyi. Ben öldüm zaten.
Tamam. İstersen mor geliyor, mor geliyor, mor geliyor. Gel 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 gel. Gel gel çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Ben bir kılıç açacağım hemen şu elmasları kaybetmemek için.
Biraz daha dayan.
Şöyle tamam.
Ben nasıl
Tamam, kılıç ve setimizi açtım ben. Hop. Hop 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 hop. İşte bu.
öldürdü mü?
Öldürdüm. Kırabilirim 5 saniye dur. Şimdi öldü. 1, 2, 3, 4. Hadi kırdım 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 kırdım.
5.
Tamam.
Yani.
Bunun öbür arkadaş da başka bir yere gidiyordu. Şunu halledersem ah be. Tamam sen hallettin mi? Çok güzel.
Evet.
Onu halletmemiz güzel oldu.
Tam zamanında geldim.
Şu tarafta mavi var. Maviye de gitmemiz lazım Ali Selim ya.
Tam sen maviye git, ben de yan yana adamları bitireyim.
Ama maviye gidersem mavi de beni öldürürse, bize gelirse sıkıntı çıkabilir.
Tamam. Abi. Tamam. Ölünce gideriz maviye.
Tamam o zaman ben bekliyorum seni.
Bekle. Pedi kaplasana o sıradayken.
Ben bir Diamond'a yol yapıyorum bizim base'den doğru. Şimdi orta taraftan gitmek çok uzun olacak. Biraz risk ama yani yapmamız lazım. Orada da çok zaman kaybedebiliriz. Maviler ortada Ali Selim, opsiyon olabilirler.
Sen gideceksin mi mavilere? İntihar mı?
Gideceğim de. Gideceğim Ali Selim. Diamond'larına gidiyorlar. Gelişecekler de adamlar. Gitmemiz lazım.
Anne.
Onları saldım şu an.
Bir tane daha TNT, biraz daha blok aldım. Tamam, sen boş duruyorsan intihar et istersen.
Öldürdüm.
Kimi öldürdün?
Yeşilin.
Tamam. Aa, mavilerle birebir kaldık. Ali Selim çabuk gel.
Tamam. İntihar ediyorum.
Ya, öldürebiliyorsun öldür hani. Şey yapabileceksen de. Yeşili. Yeşili aradan çık.
Abi. Abi ben mavilere uğraştım. Dur.
Dur ben de tamam kırdım abileri. Kırdım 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 kırdım. TNT koydum. Açılıyor. Açtım. Kırdım. Tamam.
Bütün bedleri sen kırıyorsun. Kaç bed?
3. Ah be.
Ben de
Ben bunu keserim herhalde ya. Kılıcımla falan güçlü biraz. Tamam.
iyi oynuyorsun.
Öbür arkadaşı geliyor yoldan.
Bravo.
O arkadaşı da şöyle atarsak attım.
Bana bırak.
Tamam, yeşil mavi bitti Ali Selim. Tamam, maç bizde lan.
Oha.
<laughs> Maç bizde. Yeşile odaklan, yeşile yeşile. 8 tane zümrüt. Ali Selim yeşile odaklan, yeşile. Dur ben bunu bir bulayım zümrütlerle.
Tamam.
Ali Selim nerede biliyor musun? Ya Ali Selim.
Kaç kaç.
<laughs> Ali Selim base'inde herhalde. Şu base'de bak, bana bak, bana bak, gel gel gel, buradan gidebilirsin, gel gel. Şu base'de bak.
Tam çok yakın.
88 blok uzakta bak, orada yol yapıyor. Bak bak bak, ortaya geçecek, koş.
Okey.
O sende. Tamam mı?
Ortaya gidiyor. Ben de ortaya gideyim şuradan.
Tamam, ben bir diamond set olacağım. Bir tane bomba aldım. Bombayla buradan vurmayı deneyeceğim Ali Selim.
Bence tutmaz.
Tutmaz ama korkutmak amaçlı da olabilir. Şöyle bir de tutuyormuş var ya.
Aynen.
Ah be.
Uf.
Yolu var ya dümdüz yapsa tutardı Ali Selim. Yolu farklı yaptı, o yüzden olmadı.
Aynen. Bana attı bombayı.
Ne yaptı?
Of.
Ne oldu lan?
Ya.
Tamam neyse, bas bas bas. Bak Ender Pearl vesaire falan atabilir Ali Selim, dikkatli ol.
Aynen ya. Görmezsek olup atabilir.
Aynen. Ben şu anda ortaya yaklaşıyorum. Ona bayağı bir yaklaştım.
Abi ben Mr. Diamond'dan ortaya gidiyorum.
Adam ortada, adam ortada, gel.
Tamam biraz bekle.
Abi keşke bombayı az önce sallamasaydım ya. Adam zümrütler alıyor. Zümrütler alıyor, geri döndü. Biraz laglı.
Cici mi?
6 canı var. GG olacak. Hadi işte bu.
Ben aldım.
Baya baya bir kısa sürdü ha Ali Selim.
Kaç?
5 dakika falan sürmüş aşağı yukarı. Neyse arkadaşlar, ikinci parttan görüşmek üzere.
Hadi.
İkinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Ali Selim tekrar hoş geldin.
Hoppa.
Sökülmüyor Ali Selim o. Bak balon sökülmüyor.
Abi ama uçabiliyordum.
Şey olunca bed kırılınca sökülüyor da hadi gel gel madene gel. Daha fazla malzeme çıksın, gel.
Neyse boş.
Gel gel gel.
Kral oldum.
<laughs>
Benim sözümü dinleyeceksin bundan sonra.
Tamam abi.
Aferin sana.
<laughs> Hadi hadi gidelim. Bas.
Geldiler mi?
Bak bakayım.
Gelmiyorlar turuncu. Abi turuncu bir kişi. Oyuna çıktı.
Turuncu bir kişi. Tamam tamam, gel o zaman hemen. Hızlı bir şekilde gidelim.
32 tane bloğum var.
Tamam yeter yeter. Bende de bayağı var zaten. Ben düşersem devam edersin. Şöyle.
Hızlı. Yukarı çık.
Niye?
Yukarı çık.
Ben biliyorum Ali Selim ya. <laughs> Ben biliyorum yukarı çıkılmayacağını.
Ay ben hallediyorum. Sen de kır.
Tamam tamam.
Halledemedim.
Tamam. Tamam tamam, sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Hadi be. <laughs>
Abi blok altın elma.
Altın elma. Al. Attım attım. Biraz malzeme de attım.
Eyvallah.
Tamam sen TNT alıp gelirsin.
Çöpleri atmayın.
Çöp değil onlar. Altın. Altın çöp mü Ali Selim?
Çöp evet. Ha.
<laughs> Yeşil de var öbür tarafımızda.
Aldım.
Neyse biz bu tarafa doğru gidelim bakalım. Gerekirse öbür tarafa doğru da gideriz. Şöyle hızlı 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 hızlı. Hop. Ben elmasları alıyorum. Sen devam et. Hadi gelecek mi?
Tamam. Gelmeyeceğim, devam edeceğim.
Tamam. Ama bu taraftan yeşil de gelebilir. Neyse sen devam et ya, sorun değil.
Ölünce gelirim.
Aynen gittiğimiz yere kadar gidelim ölene kadar. Hadi biraz daha malzeme, biraz daha malzeme. Hadi bir tane TNT alacağım hadi. Tamam. Şimdi TNT, kılıç, blok şu şekilde hemen düzenimizi yaptık.
Adam beni gör.
Fazlalığı attık. Yeşil gelmiyor şu anda ama ortaya geçmiştir. Obsidian olabilirler. Hadi sen dikkatli ol. Dikkatli ol. Oyalıyor zaten bir tanesi Turkazon'u. Turkazon'un bir tanesini oyalıyor. Geliyorum, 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 geliyorum. Geldim, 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 geldim. Dayan, dayan, dayan.
Ya of ya. Yeter ya.
Gelmiştim ya. Neyse sen... Aa tam Turkaz kırdı onu. <laughs> Turkaz kırdı.
Yeter ya.
Turkaz kırdı. Turkaz'ı da ben öldürdüm. Tamam. Temiz. Sen yeşile doğru yol yap istersen Ali Selim.
Ne?
Yeşile doğru yol yap istersen. Ben de şimdi hızlı yol yapıyorum. Ölürsem gelirim yanına.
Zaten pek kaplamamışlar.
Aynen ama ortaya gittiler işte. Obsidyen falan bir şey olabilirler. Ah düştüm. Neyse ben de geliyorum yanına. Yeşil var oyunda, sarı var.
Gel bak.
Oo, hem yeşil hem sarıyı kırabiliriz. Diamondları istersen al, istersen bana bırak.
Sana bırakacağım.
Tamam.
Alayım da. Aldım yanlışlıkla al.
<laughs> Tamam. Aldıysan aç o zaman ya, git. Niye beni uğraştırıyorsun?
Al işte.
Şöyle bedi de kapladım. Mavi gelecek, mavi gelecek, mavi gelecek.
Abi internetim.
Tamam. Yeşili kır, yeşili kır ve geri dön. Yeşili kır, geri dön. Mavi gelecek o taraftan.
Sen kıramadın mı yeşili? Ha tamam, kır yeşili.
Kırdım oh.
Tamam. Adam var mı yeşilde?
Ya oha ya.
Oradan şimdi adam da gelebilir bize. Oradan da mavi de gelebilir. O yüzden biraz arada kaldım arkadaşlar. Yeşili hallettikten sonra mavi de odaklanabiliriz de mavi de gelebilir. Mavi geliyor hatta şu anda. Şuraya falan yol yapmıştı.
Ben o zaman yeşilleri bitiriyorum. Geldi, ben de geliyorum.
Tamam sen elmasları ne yaptın? Ha tamam, kullanmamışsın, güzel. En azından adamlara gitmemiş.
Ay ben de arkandayım.
Tamam. Tamam, güzel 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 güzel. Hadi Ali Selim, hadi Ali Selim, hadi Ali Selim. <laughs> Of.
Of of beklilere bak.
Hadi hadi Ali Selim, çok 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 koş koş koş. Koş çabuk ol, o taraftan, o taraftan, bizim base'in sol tarafından doğru bas. Bas, oradan gelecekler, bas. Bas bas bas. Sen
Ben de setleri açıyorum.
tamam, sen bas, ben gidiyorum, tamam mı, ortaya biraz elmas şey alacağım, zümrüt alacağım. Mavi bir tanesi ortada. Mavi bir tanesi ortadaysa ben bunlara oradan geçemeyebilirim. Buradan gelecek zaten o. Canım biraz az. Setim gelişmiş.
Açtım.
Bunun da seti gelişmiş. Güzel.
Ender chest'e koyuyorum.
Normal sandığa koysa ben alırdım lan.
Tamam.
Şimdi ben bunu buradan sollayamam, geçemem. Şöyle şöyle gitsem.
Abi araba mı bu soruyorsun?
<laughs> Şöyle yapsam.
Ben de soruyorum.
Bak bak. Az altta falan kalsa attırıp dalmayı deneyeceğim de. Olmadı. Şu zümrütleri almam. Of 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 of.
İnşallah oynamam.
Şu zümrütleri alayım. Ah, 5 tane zümrüt gitti, atamadım ya.
Ah be. At, bu help'la geldiğin sürece sümükler atılmıyor.
Aysim gelecek gelecek gelecek, sağımızdan gelecek.
Sağ, sağ, sol, sağ. Tamam.
Ya Diamond'dan işte, şu taraftaki Diamond'dan ha. Aynen. Oradan gelecek. Öbürü nerede acaba ya? Uzaktaki elemanları da göremiyorum ben.
Ben de.
Neyse git bakalım hadi ya. Bir şey olmaz herhalde.
Set olabilir.
Bunu halledebiliriz buradan, set olacak. Aynen set oldu. Enderpearl attı.
Aha!
Tutmadı tutmadı tutmadı.
Atma!
Ha öldü. <laughs> Öldü öldü. Bas bas bas. Bas, TNT falan al.
İntihar etmeseydim.
Aynen atlarken intihar etmeseydi belki alabilirdi. TNT biraz blok aldım, geliyorum. Bas bas bas.
Ben vardım bile mavilere.
Güzel de öbür taraftan gelebilirler işte, orada sıkıntı. Şu taraftan gelebilirler. Ondan biraz çekiniyorum.
Abi sen sümükleri al.
Ne yapacağım ben o zümrütleri? Opsim yapayım. Gel, mavi burada, mavi burada. Bir tanesi base'de, bir tanesi değil. Ali Selim önünde. Ali Selim önünde.
Ya of.
Ne yapsak ne yapsak? Burada tek başıma kaldım. Hop attım onu. Bir tanesini attım. Bir tane daha zümrüt alabilirsem çok güzel olacak ama. Ali Selim.
Efendim.
Tamam, sesin geliyor.
<laughs>
<laughs> Sesin geliyor, sorun yok. Ali Selim sen base'de kal istersen, tamam mı?
Ya ben gelmiş de kalayım.
Tamam, sen azıcık bir base'de kal.
Tamam.
Opsiyon olabilirdik ama sen base'de kal, tamam mı? Base'de biraz kapla. Ben bunları ender pearl atacağım. Görmezlik falan alacağım. Bunları kırmayı deneyeceğim. Ondan sonra base'de ikimiz şey yaparız. Defans yaparız.
Sana şey açtım. Çılgın maden açtım.
Tamam, çok güzel. Ben bir de kazma da alacağım. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra bir sürprizle falan karşılaşmayalım.
Bir tane daha
Şöyle. Tamam. Ben ne aldım? Görünmezlik aldım değil mi? Tamam.
Çabuk gel.
Tamam geleceğim. Şimdi kazma alalım. Şöyle kazma fullleyelim.
Abi berabere patlıyoruz.
Baltayı az çok yapsak yeter. Ne?
Abi mavi geliyor. İmdat.
Ali Selim sen de, Ali Selim sen de bak, ben gelemem.
Yolu patlattım.
Tamam, bomba al, okey al. Bir şeyler al işte, tamam mı? Dayan.
Ay kırıldık.
Dayan. Ya ölürsen direkt kaçmaya çalış. Ya da kaçmaya çalış direkt.
Ya kırıldık ya.
Tamam, hiç sorun değil, tamam. Kaçabilirsen kaç. Kaçabiliyorsan kaç.
Kaçamıyorum.
Kaçabiliyorsan kaç. Abi be. Kaçamıyor musun?
Hadi. Ya ya ya. Of.
Kırdım.
Sen ya.
Öldün mü?
Öldüm.
<laughs> Tamam olsun, neyse sorun değil. Ben yaşıyorum, belki alabiliriz Ali Selim.
Allah Allah. Ne alırsınız?
Alamam mı?
Hayır.
Bunlar iki kişiler. Ben tek kişiyim. Keşke bedi salsaydın. İki kişi gelmişler yani. Kıracakları garanti ise salsaydın keşke bedi. 5 tane var. Bir tanesi orada. Ali Selim. Yine sesi gitti herhalde. Ali Selim, alo.
Ne? Ne?
Tamam sen bana söyle, bunlar şurada şöyle yapıyorlar falan diye söyle, tamam mı?
Of. Yeşildeler.
Olsun Ali Selim, sorun yok yani, sen ölsen bile sonuçta ben yaşıyorum yani. Ben kazansam sen de kazanmış sayılacaksın. Sonuçta bu bir takım yani.
Sarılara gidiyorlar.
Tamam, ben görüyorum onları şu anda. Ben ortadayım. Biraz zümrüt alacağım. Set olacağım.
Şimdi traktörü.
Sandığımda da biraz malzeme vardı. Onları da yay alabiliyorsam yay alacağım. Bunların gelmesini bekleyeceğim. Sonra yayla oklayacağım bunları.
Abi sana çılgın maden çalışmıştım iki tane, gördün mü?
Aynen çok güzel oldu. Sen gitmeden bayağı güzel şeyler yaptın. Geliştirmeler yaptın.
Sarıdalar bu arada.
Tamam.
Bir tanesi de diamond set, bir tanesi de demir.
Tamam, ben bir diamond set olacağım şimdi. Onlar ikisi biri geziyorlar. Bir tanesini atsam.
Ne çalıp düşer şuradan ya. Yolu yapamıyor ya.
Şöyle bir diamond set oldum.
Abi bu hiç gitmemiş.
Tamam.
Diamondlara gidiyorlar. Setlerini yerleştirebilir.
Aynen öyle. Keşke görünmezliği içmeseydim ha. Base'leri boştu zaten.
Aynen boşuna işte.
Şöyle bir düzen yapalım. Olsun ya, neyse fark etmez.
Sen neredesin bakalım? Pofu.
Şimdi oraya gidersem oradan dönüşüm var mı? Var. Oraya bir gideyim, belki biraz malzeme alırım.
Abi ikisi de sarılar, bir tanesi bedin üstünde.
Sarılar bana uzakta biraz ya. Uzakta olmasa biraz keserim. Çünkü yay aldım, yumruk.
Yumruk iyiymiş.
Neyse biraz malzeme biriktirmeyi deneyeceğim.
Ortaya gitti.
Demir biriktirmeyi deneyeceğim. O demirlerle bir tane golem alabiliyorsam golem alacağım. Biraz altın elma alayım.
Diamond'lara gidiyorlar.
Diamond'lara gidiyorlar.
Abi bir de kendi base'lerine gidiyorlar.
Kendi base'lerine mi gidiyorlar?
Evet.
Bana yakınlar mı? Bak ben buradayım.
Bakayım. Yakın olur. Bu base'e gittikten sonra oradalar onlar.
Şurada mılar? Orada.
Aynen.
Bir base yandalar yani, değil mi?
Bakın uçuyor. Evet. Geliyor abi.
Tamam.
Bomba varsa bomba at. Ya da ya.
Tamam. Tamam, sorun değil.
Geldi geldi.
Şöyle bir
Helal be. Bir. Şu bir.
<laughs> tanesini öldürdük.
Oha nereye gitti lan o bomba?
Ama öbürünü öldürsem daha güzel olurdu.
Aynen.
Öbür diamond setti ya.
Aynen ya. Şimdi gelişecek. Abi konuşabiliyorlar olabilirler Discord'dan.
Evet olabilirler.
Varsa.
Aynen olabilirler. Sen bana söylersin bu adam gitti geldi falan diye, tamam mı?
O kanki ne yapıyor? <coughs> Ölüyor.
Alisim ortaya geçiyormuş ya.
Ortaya söyledim ya.
Adam ortaya geçtikten sonra ortaya geçti diye söyledin sen.
Hayır.
Evet. Adam geçti ortaya, sonra söylüyorsun.
<laughs>
Belki düşürebilirdim okla.
Bir söylen adamla konuşuyoruz.
Adam rahat rahat geçti ya.
Ortada. Ortada. Lan.
Neyse tamam, bir şeyler yapmayı deneyeceğim ya.
O ne yapıyorsun abi? Üretici ki adamsın.
Üreticileri yükselttim. Ne yapayım Ali Selim? Base'imde biraz gelişmeye çalışacağım. Nerede? Orada. Benim demir kılıcım var. Orada bekliyor. Bu Ender Pearl vesaire görünmezlik hepsinden alacaktır büyük ihtimal. Belki yay da alacaktır. Keşke o diamond seti gelseydi.
Aynen güç bir.
Demir seti gelmeseydi.
Abi bizim base'e gidiyor.
Tamam.
Ama evet. Base'e gidiyor. Yeşile gidiyor abi.
Base'e gidiyor, işe gidiyor. Tamam orada tamam.
Sen neredesin?
Bende golem var bir tane. Bir tane bomba var. Ender Pearl'üm var. Altın elmalarım var.
Abi arkadaşı var ya, o seni istiyor, konuşuyorlar muhtemelen.
Olabilir aynen. Parti falansa partiden söylüyordur da biz de söylüyoruz yani sonuçta, sorun değil.
Abi bizim base'e geçiyor.
Şöyle. Koruma 4 yaptım. Bir tane daha golem aldım.
Diamond'ları aldı. Abi bizim base'e geçiyor.
Tamam. Ben yan base'deyim işte onun.
Ha.
Öyle değil mi? Tamam.
Evet. Aa, Ender Chest'ten Diamond kılıç aldı. Güç bir.
Diamond kılıcı var. Benim golemlerim var işte. Ama golem de sonuçta bir yere kadar yani.
Abi yükseltmeleri cool.
Ben uzaklaşıyorum ondan. Biraz gelişmemiz lazım yani. Ben biraz gelişsem daha güzel olur. Kılıç falan alsam.
Abi o da uzaklaşıyor. Diamond'ımıza kaçıyor.
Ha, o da öbür tarafa kaçıyor. Tamam, güzel. Şu altın elmayla Ender Pearl'ın yerini değiştirmem lazım.
Diamond'lı be.
<laughs> Yoksa altın elma yerken Ender Pearl atacağım.
<laughs>
Bir ortaya geçiyorum ben.
Sen geç, ben onu istiyorum.
Orta serbest değil mi? Tamam.
Evet. Abi pembe bizim base'e gidiyor.
Hı, tamam. Ender Pearl vesaire falan atabilir ya.
Ender chest'lerden bir şeyler alıyor. Yükseltmeleri kullanıyor.
Hı, tamam, güzel.
Madenleri alıyor. Markette bir şeyler alıyor.
Güzel güzel.
Söylüyorum işte, daha ne istiyor?
Şimdi 8 tane zümrütüm var.
Baltası var, kasması var.
Bir tur daha yapacağım.
Seni arıyor.
Beni arıyor. Bana bakıyor, tamam gördüm.
Blue var. Mavi.
Bir de şurada düşüyormuşum var ya, çok kötü olur ya.
Blue var. Abi blue mavi var. Turuncuya kaçıyor yan base'imize. Abi seni gördü.
Abi ya.
Ender at. Yukarı çatıya.
Şimdi geçen Egg Wars videosunda da adam hani çok iyi oynuyordur diye şey yaptım. Böyle gelişmeye çalıştım. Adamı kovaladım kovaladım kovaladım. Bilseydim Ender Pearl atıp keserdim adamı da.
Abi kaçan kovalanır mı o?
Hı, evet o videoda arkadaşlar, o videoda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kartlarda falan çıkıyor. Şimdi ben buraya geçtim. Ben buradan şimdi bir tane diamond kılıcı alayım. Tamam mı?
Evet.
Bir tane zıplatma çubuğu alayım. Uçuran çubuk alayım.
Abi
Efendim.
turuncuya kaçıyor bizim yan base'imize. Diamond'a gidiyor.
3 tane Ender Pearl aldım.
Helal mi?
Altın elma aldım.
Oha.
Şuraya bir uğrayayım. Neyse tamam, fazla
Abi zıplama ikisi geliyor.
Nerede?
Diamond'da. Hadi biraz, biraz daha vur.
Geldiği gibi bir tane.
Hadi biraz.
Hop hop hop.
Abi.
Allah korktum lan.
Oraya golem koyuyor.
Goleme vurdu, korktum. <laughs>
Abi golemi aşağı atsana. Goleme bak, kendisi gidiyor. <laughs>
Golem nereye gidiyorsun golem ya? Golem nereye gidiyorsun ya?
Ölümüne dalıyor ya. Aynı ben. Helal be.
Allah Allah, canım azaldı, canım azaldı.
Helal CC. CC.
GG değil Alice'im, daha GG değil, daha GG değil. Şimdi yaz işte GG'yi. Güzeldi, arkadaşımız da güzel oynadı.
CC.
Buradan ona selam gönderelim. Lobiye gel Ali Selim.
Abi biz Çok beş kesti ama golem alabilirdi. Bir tane
Aynen abi, golem alsa şu anda beni rahat bir şekilde keserdi yani. Beni golem alsa keserdi.
kaybetsin.
Ben 2 base 3 base geze geze 4 base bir şeyler geze geze 2 tane golem aldım, arkandayım, hadi gel.
Neredesin? Araba. Yeni yemiş.
Orada bitirelim.
Abi sen buraya geç. Bu sinematik ver.
Hayır hayır, sen <laughs> veremezsin onu. Boş ver, hadi gel. Gel yanıma.
Oh, neden korna çalıyorum dedi.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Ben mi bitireyim?
Ya istersen bitir. Fark etmez.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla benden çekiş istiyorsanız kanallarımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyeceğimi şaşırdım.